Ben bir deney yaptım. 1 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında üzerimde görmüş olduğunuz elbiseyi giydim 30 gün boyunca. Hiç alışveriş yapmadım, hiç makyaj yapmadım, hiç takı takmadım. Hala devam ediyorum bunu yapmamaya. 30 gün boyunca o büyük şehrin temel size sunduğu sözde nimetlerden ve profesyonel hayatınızın önerdiği o sözde dışsal değerlendirmelerin uzağında her gün aynı görünmeye çalıştım. Tek elbiseyle geçirilen bir ay gerçekten çok kötü koktuğum gündüzleri de elbiseyi yıkadığımdan dolayı eşime eşlik edemediğim geceleri de beraberinde getirdi ama bu benim tercihimdi. Kokmayı da eksik kalmayı da ben istedim. Araştırmalar 10 kadından 8'inin birbirlerini ilk gördüklerinde dışlarına göre değerlendirdiklerini söylüyorlar, etiketlediklerini söylüyorlar. Yani sizin kim olduğunuzu giydiğiniz kıyafet, saçınız, makyajınız, ayakkabınızın markası belli ediyor. Hele de kıyafetler ucuzladıkça istediğiniz insana dönüşebilmeye başlıyorsunuz. Tabii bu durum alışveriş merkezleri, indirim günleri, sosyal medya, reklamlarla giderek daha da belirginleşiyor ve üretimle tüketim arasındaki perde giderek kalınlaşıyor ve kimse o üretimin tarafındaki perdenin arkasında ne olup bittiğini umursamıyor. Amerika'da bir birey yılda ortalama 68 kıyafet ve 7 çift ayakkabı satın alıyor. Bir yılda 5 kilosunu da çöpe atıyor. Ama bunları üretmek için 145 milyon ton kömür ve 7,5 trilyon litre su harcanıyor. Ucuz kıyafetin bedeli bu. Hızlı moda sahip oldukça mutlu olacağını sanan, her satın alma işleminden sonra yanlış şeye sahip olduğunu düşünüp tekrar döngünün başına dönen ve bu döngü içinde sıkışıp kalmış insanlar yaratıyor. Ben de onlardan biriydim. Ben hiç ihtiyacım olmadığı halde sırf ucuz olduğu için ayakkabılar, etekler, işte makyaj malzemeleri, kıyafetler satın alıyordum. Oysa Epiktetos 2000 yıl önce şöyle demiş, her sahip olduğunuz şeyin ruhunuzla irtibatını biraz daha koparttığını, onunla alışverişi azalttığını unutmayın. Ben satın almanın değil, paylaşmanın, sürekli tüketimin değil de sürdürülebilirliğin önemini keşfettiğimde 2013'ün başlarıydı. Bu konuda okumalar yapıyordum, literatür taramaları yapıyordum. Karşılaştığım bloglardan birinde Uniform Project'e denk geldim. Projenin sahibi aynı elbiseyi 365 gün boyunca giymiş. Ben de programın, bölümün başında Matt Cutts'ın o 30 gününe bir şeyler dene videosundan esinlenerek bu deneyi 30 güne indirdim. Ve dedim ki 30 gün boyunca ben aynı şeyi giyeceğim. Hiç düşünmedim ne olacak, süreçte neler yaşayacağım. Bunun için bir teorisel hazırlık yapmadım, bilimsel hazırlık yapmadım, hipotezlerim, önermelerim yoktu. Öyle yalap şap hazırlanmış bir blog yazısı ve çok kötü çekilmiş bir fotoğrafla bloguma post ettim 31 Mart sabahı.
1 Nisan'da bir de bir hashtag uydurdum, tek elbise deneyi diye Twitter'dan paylaştım. 1 Nisan'da normalde 100-150 kişinin ziyaret ettiği bloguma 1700 kişi giriş yapmış. Ve Helin Avşar da dahil olmak üzere ünlü insanlar Twitter'dan bana eleştirilerini, işte teşekkürlerini ve deneyi merak ettikleriyle ilgili tweetler atmaya başladı. O kadar uzadı ki iş, o kadar benim istemediğim bir yere geldi ki beni reklam yapmakla, işte zengin şımarık bir şehir kızı olmakla suçlamaya başladılar. Tabii çok güzel eleştiriler de aldım. Neler yapacaksın, nedir, ne değildir, hani öğrenmek istiyoruz diye. Ama benim bunlarla mücadele edecek kadar direncim yoktu. Çünkü hem deney yapıp hem de onlara cevap verecek kadar güçlü değildim. O yüzden ben 4 Nisan günü deneyi paylaşmayı sosyal medyada bıraktım. Ve 4 Nisan'dan sonra her şey aslında değişti. Bu süreçte gerçekten çok zor bir dönem geçirdim. Çünkü işte 30 yıl boyunca, 29 yaşındayım, 29 yıl boyunca yaşadığınız o sosyal hayatınızdaki size önerilenler, arkadaşlarınız, aileniz ve çevrenizden öğrendiğiniz her şeyi 25 günde çöpe atmanız mümkün değil maalesef. Değişemiyorsunuz. Ama en azından bazı şeyleri yoluna sokabileceğimi fark ettim. Bu deneyden 3 şey öğrendim ben. Birincisi, dirençli değilim. Hızlıca değişebileceğimi, kolayca adapte olacağımı fark ettim. Ve dışımla ilgilenmediğimde her sabah gardırobumu açıp ben bugün ne giyeceğim ya da işte bu akşam dışarı çıkarken ne giymeliyim ya da makyajımı nasıl yapmalıyım, saçımı boyatmalı mıyım gibi şeyleri düşünmediğim zaman içime daha fazla vakit ayırdığımı fark ettim. Bir spiritüel uyanma diyebilirsiniz belki buna. Daha politik bir insan oldum. Daha çok okumaya, dünyayı araştırmaya, insanlar neler yapıyorlar, çevremde neler oluyor, bunları öğrenmeye heveslendim. Her gün aynı göründüğüm halde sabahları her sabah aynaya baktığımı fark ettim. Bunun sebebinin kendime güvenmemekle ilgili olduğunu anladım. Çünkü benim insanlara kendimi anlatmak için kıyafetlere, makyaja, saça ihtiyacım yok. Benim kelimelerim var, düşüncelerim var, özgürlüğüm var. Bunları anlatabileceğimi, kıyafetsiz de yapabileceğimi fark ettim. Ve sanırım son olarak sahip oldukça özgürlük alanlarımın daraldığını anladım. Ne kadar çok şeye sahip olursanız o kadar çok sistemin içinde kalıyorsunuz. Ve bugün bir gün yeter artık ben bu sistemin içinde olmak istemiyorum dediğinizde çıkabilecek kapılarınız olmuyor sahip olduğunuz şeyler yüzünden. Ne kadar az şeye sahip olursanız o kadar fazla özgür oluyorsunuz.
Benimkisi tek kişilik bir direnişti. Ama ben son 2 haftadır bir şeyleri değiştirebilmek için birlikte olmanın önemini keşfettim. Çünkü bizim artık daha fazla alışveriş merkezine, daha fazla kıyafete, daha fazla makyaj malzemesine, baskıya ihtiyacımız yok. Bizim artık hikaye anlatıcılara, iyileştiricilere, özgürlüğe, hakkını arayanlara ve mücadele edenlere ihtiyacımız var. Tıpkı John Lennon'ın da dediği gibi siz daha gerçek hale geldiğinizde dünya daha sahte hale geliyor. Teşekkürler.